Hey Joker. Hey Joker. Joker Joker. Hey.
बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानन रावण हूँ मैं, हट रावण रावण हूँ मैं, दशानन रावण हूँ मैं, सनी देवदास मेरा दशानन।
Bak tayo.
Get off my car.
Ha burada hiçbir şey yok. Hop hep ya içeride. Eyvallah canım da saçlarımı kesmedim bana. Ona ne yapıyorsun? Korkuttun beni. Böyle verir öyle içim gitti ya. Ah.
Tugay gel gel. Bu büyük vs Tugay, yumrukla gireceğiz bu adama. Gel.
Yumrukla hemen geliyorum abi.
Geldi adam kafana atladı. Vur orada burada. Lan. Lan oğlum. Lan kurşun bitti. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Bir kurşun kaldı, bir kurşun kaldı. Kurşunum bitti. Kurşunum bitti. At silahını at yere, silahını at yere.
Ha, silahımı.
Canım çok az, canım çok az. Adam arkamda. <laughs> Adam arkamda.
Abi silah.
Nasıl geleyim? Vur. <laughs> Adam arkamda geliyor. <laughs> Adam bot onu vur. Onu vur bot. Acele at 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 geliyorum.
Attım silahı oraya zaten.
Arkamdan geliyor, daha da yumrukla arkamdan geliyor. Nerede silah? Kurşunu attın mı? Kurşunu attın mı? Aldım. Vursun onu. Canım çok az.
Adam beni vuruyor.
Run.
Öldürdüm, yumrukla öldürdüm. Arkamdan da çok. Dur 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 dur.
Sen beni tam.